Evet arkadaşlar, hepinize merhaba serverlar.
Sen de bana vur.
Lan ne vuruyorsun lan?
Sen de bana. Tamam.
Evet, ateşli slime'lar beraber arkadaşlar Mega Skyblock oynayacağız.
Abi neredesin?
Bu ne lan? Oğlum Twitter, YouTube falan diyor oğlum.
Sen biliyor musun?
Ne oğlum? Hayır.
Bizde İ- İ- İngilizce de dersi çıkıyor.
Çıkıyordur.
Bas bas.
Easy.
Ya.
Evet, ben normale bas.
Sen.
Hard. Allah. Lan niye bana vuruyorsun? Niye bana vuruyorsun? Adil Emre bana vurma. Vurma Adil Emre.
Ulan tamam.
Vurma bana.
Abi biz şu anda <laughs> ya pardon lan.
Senin ağzını.
Tamam bekle.
Emre bak seni öldürürüm ha oyunda. Abi ben çıkacağım. Çıkamıyoruz. Dur Adil Emre sana da.
Ne?
Dur dur. Mobik. Dur. Dur dur dur. Evet arkadaşlar, şu anda ben Adil Emre'yi Mobizen'de çekiyorum.
Ee,
Adil Emre de beni bakın Mobizen'de çekiyor. Ben örümcek adamım. Bakın.
abi bu ne biçim saçma şey olmuş ya.
Abi dur. Coming soon. Peaceful. Hop. Ya bak seni. Seni bak. Ya Emre vurma. Ha vurma vurma.
Ya.
Ne diyor? Map by. Ay hiçbir şey anlamadım. <laughs>
Ya bu buradan da çıkılmıyor.
Abi aynen ya, bu ne biçim bir skyblock. Bak bana vurma. Aha. Ya coming soon diyor.
Ben...
Burada falan değil mi? Arkadaşlar.
Abi çok saçma ya.
Anladım ki bu saçma sapan bir şey. Şimdi hayatta kalma yaptık.
Nereye bastın lan tık tık?
Hiçbir yere.
Bu burada gizli bir dü düğme olma olmalı. Ya yerleri kaz.
Ben kazamıyorum.
Lan bak ben kazabiliyorum. Bak.
Ana.
Sen canım.
Bana vurma bana, vurma.
Lan adam gidiyor.
Vurma bana.
Tamam son. Adam gitti.
Sen bittin.